Merhabalar herkese. Bu soğuk kış gününden sıcacık bir hoş geldiniz demek istiyorum öncelikle. Evet, birçoğunuz beni tanıyorsunuz artık. Tuğba Dağlar, organizatör artı DJ kimliğimle karşınızdayım bugün ama bir farklı projem daha var sizler için. Güçlü Kadınlar dedim. 2 yıldır güçlü kadınlara seslendim. Hayat hikayelerinizi benimle paylaştınız. Sizlerle çok büyük, çok güzel organizasyonlar gerçekleştirdik. Bugün yine bu güçlü kadınlar için yeni bir projeyle karşınızdayım. Yanımda yaşam koçu, yazar kimliğiyle <laughs> kişisel gelişim uzmanı Remziye Özpolat var. Remziye Özpolat, biraz ben bahsettim ama siz de kendinizi tanıtır mısınız?
Remziye Özpolat, aile danışmanı, yaşam koçu, yazar. Biliyorsun sen de ben de biz çok ailelere dokunuyoruz. Çok özellikle kadınlarımıza dokunuyoruz. Güzel bir projeyle geldin bana. Ben de projenin içerisindeyim. Saklı kalmış kadınlarımız var, güçlü kadınlarımız var. Bunların sesi olmaya geldik.
Evet, öncelikle biz güçlerimizi birleştirdik.
Bunların, evet, biz iki kadın olarak yan yana gelip çok güçlü kadınlarımızın sesi olacağız. Zaten ileriki programlarda hayat hikayelerini okuyacağız. Belki de katılmak isteyen olursa konuk alacağız. Kendi ağzından dinleyeceğiz.
Hı hı.
Beraber o saklı kalan kadınlarımızı ortaya çıkartacağız.
Evet.
Ve güzel projeye imzayı atacağız. Atıyoruz hatta.
İnşallah birlikte.
<laughs> Evet.
<laughs> Hep birlikte efendim.
Güzel
Biz iki kişi değiliz, biz kocaman bir aileyiz.
bir aileyiz.
Binlerce kadın takipçimiz var. Ben onlardan başarı hikayelerini, yani gerçekten hayatta, yaşamda nasıl kaldı, neler geçirdi, bizimle bunları paylaşmasını istiyorum. Çünkü birçok kez kullandığım tabirdir. Artık gerçekten ulusal medyada her gün izlediğimiz o DNA testlerinden ben açıkçası kendi adıma sıkıldım. <laughs> Biraz açık konuştum ama insanların özel hayatlarının bu denli hani çok dip seviyelere indirilip maalesef yeni nesile ve evinde izleyen hanımlara verdiği kötü örneklerden artık gerçekten yorulduk. Bizim bir güçlü kadın profilimiz var. Türk kadını, Anadolu kadını dediğimiz bir güçlü kadın profilimiz var.
Ve bu güçlü kadın profilini ortaya çıkarmak için Remziye Özpolat'la birlikte böyle bir program yapmaya, bu projeyi gerçekleştirmeye karar verdik.
Evet. Kadınlarımızın sesi olacağız. Güçlü kadınlarımızın. Çünkü şu anki yeni nesil çocuklarımıza örnek olunması gerekiyor.
Aynen.
Çünkü güçlü bir kadın güçlü çocuk yetiştirir. Güçlü bir birey ortaya çıkartır.
Kesinlikle.
O yüzden o saklı kalan, arka planda kalan ve çok da güzel örnek olabilecek ailelerle sen de karşılaşıyorsun, ben de karşılaşıyorum.
Evet. Gerçek gizli kahramanlar.
Bunların ortaya çıkması gerekiyor. Ve bu kadınların sesi olacağız.
Kesinlikle ortaya çıkması gerekiyor. Evet. Evet.
Güçlü Kadınlar projesiyle geldim bana. Çok güzel, ben çok beğendim projeyi. Bunun evet hayata geçmesi gerekiyor. Birçok kadının sesi olmak zorundayız.
Kesinlikle. Artık bunu bir görev olarak görüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü ben gerçek gizli kahramanların kendilerini saklamalarına artık müsaade etmeyeceğim. Bana yolladıkları mektuplar, mailler, gerek mesajla ulaştılar, gerek arayarak ulaştılar.
Evet, çok etkili.
Güçlü, gerçek güçlü kadınların ortaya çıkmasını sağlamak istiyorum. Bundan önce, yani geçen yıl pandemi öncesinde yaptığımız organizasyonları bir izleyelim. Güçlü kadınları ödüllendirdik. Aramızdan en güçlü kadını seçtik, hayat hikayelerini değerlendirdik ve onları hep birlikte yüzlerce kadın, yüzlerce güçlü kadın toplanarak ödüllendirdik. Evet, görüntülerden de anladığımız üzere gerçek güçlü kahramanların bir araya geldiği ve bir güçlü kahraman, güçlü kadını ödüllendirdiği görselleri sizinle paylaştık. Şimdi artık bizim ne yapmaya çalıştığımızla ilgili mutlaka bir fikriniz vardır. Remziye Hanım'la birlikte bize gelen hayat hikayelerinizi değerlendireceğiz. Ve bu hayat hikayelerini Türkiye'nin öbür ucundaki kendini çaresiz hisseden bir kadına ilham olabilmesi için sizlerle paylaşacağız. O yüzden bizi takip etmeye devam edin. Remziye Hanım'ın da son görüşlerini alalım.
Bu güçlü hikayelere ve güçlü hayatlara gerçekten dediğin gibi bugün Türkiye'nin ucra köşesindeki bir kadının görmeye, duymaya ihtiyacı var.
Evet.
Onun da kendini ifade edebilmesi ve ayakta durabilmesi gerekiyor. Gelecek olan bütün hikayeler bir sonraki kadınımız için ilham olacak. O yüzden güçlü hikayeleri varsa
Evet. Sizin güçlü hayat hikayelerinize yüzlerce, binlerce kadının ihtiyacı var. Bizleri bundan mahrum etmeyin diyoruz. Ve inşallah bir sonraki programımızda ilk mektubumuzu açacağız.
kesinlikle çok etkileyici.
<laughs> İlk hayat hikayemizi sizinle paylaşacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.